Nasıl gidiyor dizi?
İyi, iyi gidiyor.
Soralım.
Çok yoğun gidiyor. Dördüncü sezondayız. 110 bölümü devirdik.
Maşallah.
Evet. Çok güzel gidiyor. Reytinglerimiz iyi. Şu an hikayeler güzel. Set güzel. Her şey yolunda.
Gelenler gidenler maşallah var ya yani.
Evet, maşallah artık bayağı şu an hem giden oluyor, gelen oluyor ama şu an ekibi çok seviyorum. Oyuncular falan. Çok güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Bir ara senaryoyla alakalı böyle hani şeyler oldu ya. Bir yakınlaşma oldu. Sonra senaryo değişti dendi. Olmadı dendi. Başka bir yere evrildi falan. Bununla alakalı bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Bir tepki çekti. Sonra
Ya o konuda ona yapım karar verdi ve kanal. O yüzden hikayeyi değiştirmek zorunda kaldık. Bizlik bir şey yok. O hikaye olmadı. Başka hikayelerle devam edeceğiz ve çok güzel gidiyor şu an. O olmadı ama hayırlısı buymuş demek ki. Şimdi çok daha iyi bir noktadayız.
daha iyi bir noktadasınız.
Evet, öyle düşünüyorum.
Reytinglerden de belli diyorsunuz.
Evet, belli. Ve daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Değil mi? Bir sürü gelen giden isim oldu. Yeni gelen isimler olacak mı? Dahil olacak mı?
Yani şu an belli başlı bir şey yok ama tabii ki gelen yakın zamanda yeni oyuncular girecek ama sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Evet.
O müthiş. Bu arada bunun haricinde siz neler yapıyorsunuz? Böyle günlük hayatınızda nasıl zaman geçirirsiniz?
Neler yapıyorum?
Neleri seversiniz?
Şu an diyetteyim. 13 kilo verdim arkadaşlar.
Maşallah.
Evet. Daha bir 10 daha vereceğim. Onun dışında seramik kursuna gidiyorum. Tiyatroya gidiyorum. Arkadaşlarımla, ailemle vakit geçiriyorum. Setten kalan zamanlarımda. Böyle güzel gidiyor. Her şey yolunda. Kendime zaman ayırıyorum.
Müthiş. Şu son günlerde oyuncuların estetik yaptırılmasıyla alakalı bir haberler var. Biliyorsunuz mesela Hilal Altınbilek'le alakalı bazı şeyler yazıldı.
Hı hı. Hı hı.
Siz bunu nasıl buluyorsunuz? Bir oyuncunun abartı derecede estetik yapması
Bence kesinlikle bir oyuncunun abartı estetik yaptırmaması lazım. Oyunculuğu mimikleri bozuyor çünkü. Benim mesela hayatım hiç estetik merakım olmadı. Çok burnumu estetik zannediyorlar ama hiç yok. Yani gereken yapabilir ama dozajında bence. Abartı komik duruyor.
<coughs> duruyor diyorsunuz. Dilan Hanım da bununla alakalı bir açıklaması oldu. Oyunculuk dedi zannedildiği kadar kutsal bir meslek değil. Yani öğretmenlik ve doktorluk kadar kutsal bir meslek değil dedi.
Hmm.
Mesela Ekin Türkmen de öyle görmüyor musun?
Benim için öyle değil. Ben öyle görmüyorum. Öyle görmüyorum.
Ekin Türkmen de tam aksini söyledi.
Ya oyunculuk çok zor bir meslek. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Herkesin kendinin dışında başka bir karakter oynamak bence çok zor ve çok kutsal bir şey. Yani o yüzden ben mesleğimi çok seviyorum ve kutsal olduğuna inananlardanım.
Böyle daha değişik karakterlerde sizi görecek miyiz başka işlerde, başka projelerde? Açık mısınız her şeye?
İnşallah. Her şeye açığım. Zaten hayalimdeki rolü oynuyorum şu an. Bunun üstüne artık ne eklerim, ne ekleyebilirim sürpriz olsun.
Oyunculukla alakalı uç noktalarınız var mı? Katı kurallarınız var mı? Mesela Türkan Şoray biliyorsunuz.
Yok, öyle bir kuralım yok. Ben her şeyi makul şekilde yapabilirim. Öyle bir kuralım yok. Bence kuralsızım diyebilirim. Her şeyi yapabilirim.
Bir de şimdi seviye öyle bir yerden başladınız ki en yukarıdasınız gibi. Çünkü diziniz çok izleniyor.
Hı hı.
Bundan sonraki iş acaba nasıl olur sizin?
Bundan sonraki iş artık bunun üstüne koyarak gitmek lazım ya da ya bunun gibi değil, bunun üstünde olması lazım. Ama şu an olduğum yerden çok mutluyum.
Değil mi?
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayakkabılar da bu arada çok şık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. Kolay gelsin.